Hepinize merhaba arkadaşlar. İstek üzerine bir video çekiyorum. Ee, şu anda e, challenge videosu Deniz abi e, istedi bu video. Deniz abi benim bir site arkadaşım arkadaşlar bu arada. E, neyse. Başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Kuş yemi ye. Kuş yemi ye. Gidiyoruz. Kuş yemi yeme. Evet arkadaşlar. Kuş yemi ye aşamasındayız şu anda. Çok korkuyorum bir şey olacak diye bana. Ama yiyeceğim. Burada kuş yemimiz. Bir tane ısıracağım ve tadına bakacağım. Tadı çok kötü, denemeyin. <laughs> Bu aşama bitti. Birinci aşamayı geçtik. Evet arkadaşlar. Şu anda ikinciye geçeceğim. İkinciye. İkinci aşamaya geçmek üzere. Bu, bu arada dört tane. De. Şu kuş yemeği kaldırıyorum. Tuzlu su iç. Şu an tuzlu su içeceğim. Tuzlu suyumuz burada. Yemin ederim bakın tuzlu arkadaşlar. Şu anda normal su gibi gözüküyor ama gerçekten tuzlu. İlk defa deniyorum. Ekmek Kur'an çarpsın çok kötü. Arkadaşlar ı, karnım ağrıyor. Denemeyin, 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 denemeyin. Denizdeymişim gibi oldu şu anda. Deniz adeta tuzlu su gibiymiş. Neyse. Devam ediyoruz bu arada. Bisiklette, sepette devam ediyorum. Bunu istiyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ağzına ketçap sık. Geldi. Ve ben bunu da yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar. Şimdi bunu yapmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda bu görevi de yerine getirmek için ketçap yemeye geldim. Bakın şu anda hemen. Evet arkadaşlar. Bu o kadar da kötü değil. Oo, gezim. Neyse diğer göreve geçelim. Arkadaşlar şimdi diğer bir arkadaşımla bu üçüncü oldu. Son görevimiz. Ya bu neden böyle oluyor? Biz de böyle çekeriz. O zaman böyle çekeriz. Böyle çekeriz. Böyle. Böyle hiç olmaz. Böyle. Böyle. Yine olmuyor. Perdeyi kapatmam lazım. Güneşten nefret ediyorum. Şu güneş. Tamam, burada oluyor. Birazcık uzaklaş sandalyeye. Şunu al. Kaç burada çek videoyu. Video çekeceğim yeri ayarladım. Son görevdeyim. Son görevimi de çekiyorum. Başım ağrıyor. Oh, sonunda son görevde uğurlu geldi. Şarkı söyle. Sesim çok kötü biliyorum. Herkes aboneliğimden çıkacak biliyorum. Şarkı söyle görevini yapamayacağım. Ama ben yine de hmm, Perişanım söylemek istiyorum. Perişanım. Ne tadım kaldı ne iştahım. Bence yeter bu kadar. Arkadaşlar sen devamını bilmiyorum. Tamam, başka bir şarkı uzun söyleyeceğim. Yerimde saydım bak, kalbini karıştırır aklım. Benim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atmayı ve kanalıma abone olup böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Evde kalın. Hoşça kalın.